Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Motomobil Servis tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü motorumuz Arora Cappuccino yüz yirmi beş C C. Çanta bağlantı demiri şaseden kırılmıştı. Şuradan kaynattık. Şu sağlamdı. Onu da yine her ihtimale karşı kaynattık. Görüyorsunuz. Şuralardan kırılıyor. Şöyle granajı tutsana şunu. Tamam. Şöyle. Gel. Şöyle çekelim. Şu şekil. Doldurduk güzelce içini. Aynı şekilde karşı tarafı da. Şimdi komple her şeyini yeniden takacağız. Yağını değiştireceğiz. Bagalarını falan değiştireceğiz. Bagaları nerede? Burada. Arkadaş kendisi bagasını da almış. Bagasını değiştireceğiz. Buyur. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.